Evet arkadaşlar, bugün Transanatolia için kopilotum ve ben antrenman günü belirledik. Bugün antrenman yapacağız. Ne antrenmanı yapacağız? Önce hatta o işleri artık sen anlat ya. Bu işlerin şeyi sensin yani.
Ben iyi kitledim bu işi, bu video işlerini falan.
Tabii.
Bugün yol notu çalışacağız. Bir araziye gidip yol notu çıkaracağız. Ondan sonra ben okuyacağım. Eren Bey etabı görmeden gitmeye çalışacak. Aramızdaki uyumu sağlamaya çalışacağız. Değil mi? Böyle bir göz göze geldik, bir yakınlaşma falan oldu ama.
Bensiz gizli bir yol notu yapacak. İstersen çıkaralım, temas edelim.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Hadi arabamızı çıkaralım gidelim. Şimdi bugün Kızılcahamam tarafına gideceğiz arkadaşlar. Hasan bizi orada bekliyor. Kerem'le Hasan gidecekler. Yol notu çıkaracaklar. Ben tabii onu görmeyeceğim. Ben başka bir yerde bekleyeceğim. Sonra etaba gireceğiz. Kerem yol notundan tarif edecek. Tripmaster'la kontrol ede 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 gitmeye çalışacağız. Buradaki aslında amaç ne? Buradaki amacımız şu. Bizim ya bir şekilde tabii Kerem de tarif edebilir. Ben de yolu bulabilirim filan gibi değil. Önemli olan Transanatolia'da pilot, kopilot aynı dili konuşabiliyor mu? Anlaşabiliyor mu? Biz bugün onun için bir antrenman yapacağız. Yoksa arabamızla alakalı zaten bir sorunumuz yok. Arabamız hazır. Transanatolia ertelendi. Yani biz bu videoyu çektiğimizde şu anda normalde Transanatolia'nın finish günüydü.
Hatta önceki videoyu yayınlarken öğrendik ertelendiğini de.
Evet. Aynen, biz hazırlık videosunu, hazırlık vlogunu çektiğimizde, yayına aldığımızda bize Transanatolia'dan mektup geldi. Maalesef ülkemizde yaşanan talihsiz orman yangınlarından dolayı yarışın ertelendiğini öğrendik. Biz de fırsattan istifade hemen bir antrenman yapalım dedik. Bunu da sizlere yansıtalım dedik. O zaman Kerem sen şimdi arabayı, evet, başrol oyuncusunu bir hazırlayalım.
Başrol oyuncusunu çıkaralım. Aa, günaydın Lea.
Ha. Hazır ve nazır bekliyor makine. Kerem o zaman sen arabayı al. Son hazırlıklarımızı yapalım. Tablet, Tripmaster vesaire takalım. Artık gidelim. Çünkü yolumuz uzun. Kızılcahamam'a neredeyse bir saat yol gideceğiz. Baran Bey günaydın. Günaydın. Bir marş bas da bir cold start görelim haydi.
Eren Bey, buraya kulaklıkla dinleyenler için bir uyarı girebilir miyiz?
Aslında kulaklıkla dinleseler daha keyifli olacak.
Evet, az evvel bir yemek molası verdik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi yola düştük. Tabii ki direksiyonu ben Kerem'e sattım artık. Yolumuz uzun. Sadece kopilot olarak değil, bize her şeyde lazım Kerem. Arabayı da öğrenmesi lazım. Tanıması lazım.
Tanışıyoruz kendisiyle şu an.
Yes. Evet arkadaşlar, şimdi Kızılcahamam'a Hasanların köyüne geldik.
Hoş geldiniz.
Hasan, neredeyiz?
Kızılcahamam Yukarı Keseköy'ü. Burada Çıkrık Göleti diye geçiyor.
Evet, şimdi bu Çıkrık Göleti'ne geldik arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim. Hasan ve Kerem yol notu çıkaracaklar. Ben onların yol notu çıkarmasını bekleyeceğim. Yol notunu çıkardıktan sonra gelecekler. Kerem'le biz bir simülasyon yarış yapacağız.
Bir antrenman.
Aynen.
Evet, bir
Evet.
Ufak bir antrenman.
antrenman yapacağız. En azından az evvel de dediğimiz gibi aynı dili konuşup konuşmadığımızı teyit edeceğiz. Doğa harika. İnşallah güzel de bir etap hazırlarlar. Biz de inşallah anlaştığımızı tekrar teyit etmiş oluruz.
Zaten araç içi görüntülerle de evet,
Evet, inkar görüntüleri de şimdi GoPro'ları takıyor arkadaşlarımız.
izleyicilerimize alırız.
Birazdan onları da hep beraber izlersiniz. Evet arkadaşlar, Hasan'la Kerem'i az evvel gönderdik. O arada size bölgenin doğa güzelliklerini çekelim. Biraz onları izleyin.
Tamam mıyız? Tamam. Buraları yazmaya gerek yok zaten. Bir sapak mapak olmadığı sürece yazmıyorsun.
Evet.
Oo, merhabalar.
Size merhabalar. Ne yaptınız?
Merhaba. Notlarımızı çıkardık. Notlarımız hazır.
Hı hı.
<laughs> Bayağı zorlu bir etap oldu yani.
Ciddi mi diyorsun ya?
<laughs> Bu etabı bitirelim. Ulusal'ı bırak Dakar'a gidelim yani. O kadar diyorum sana. Şimdi göreceğiz zaten.
Bakayım bir.
Notlardan anlamazsın.
Çizgi. Tamam yok yani şeye bakacağım. Arkadaşlar en azından yol notu ne yaptığını görsün.
Servis out. Burası servis alanımız. <laughs> Şöyle çek servis alanımızı.
Evet zaten servis arabası falan burada.
Şurası servis out. Servis çıkışı.
Tamam burası mı finish? Şey start.
Servis start burası. Servis çıkışımız burası.
Tamam.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İşte notlar. Ne varsa yazdık işte.
Yapma be.
Hepsini göstermeyeyim artık.
Evet. Zorlu mu işimiz?
Yani zorlu diyebiliriz ama senin gibi tecrübeli bir offroadçu ve benim gibi <laughs> ya yapma şunu ya. <laughs> Benim gibi toy bir kopilotla beraber pek de zor olacağını sanmıyorum.
He. Hadi bir gidelim.
Çaylak diyeyim, toy demeyeyim de. Çaylak diyeyim.
Gidelim o zaman hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi hadi. Euzu billahi.
Şeyi, Wikiloc
Onu görmek istemiyorum.
açmayacağım mı?
Açacağım.
İkinciyi.
<laughs> Açacağım.
<laughs> Onu görmek istemiyorum suratını.
<laughs> Neredeydi o? Rotalarım Hasan.
Harita X diye kaydettik.
Profil. Bir dakika dur. Profil. Ha bu.
Hı hı.
Siz böyle mi yaptınız da bunu?
Ha.
Böyle oldu değil mi? Doğru mu yani bu?
Evet.
Evet. Rotayı takip et.
Görüyorsun şu an.
Bir dakika kardeş. Görmek istemiyorum işte, onun için kapatıyorum.
İkinci bir rota kaydetmeyeceğim mi üstüne?
Üstüne kaydediyor şu anda.
Şu an kaydediyor mu?
Tabii tabii.
Ha tamam.
Bakayım.
Bak. Hı. Çık.
Evet. Trip Master'ın üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, antrenman başladı arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Buralar normal etap. Yolu takip ediyorsun. 0.38. Sol aşağı döneceğiz. Sağda sapak var.
38'i ben bilmiyorum ama.
Tamam. 100 metre var. 0.38'deyiz. Sol aşağı gidiyoruz. Sağ sapak.
Arkanın teki kilitliyor.
Arka kilitliyor bu arada.
Ne? Fren mi?
Evet.
Sağdan bağlanacağız. Sağdan.
Sağ sağ sol.
Sağ. 300 metre sonra sağ toprak yola sapacağız baba. 2.21.
Son kaç?
Son 200. Yavaşla. Şurası. 2.21. Evet. Devam. Güzel. 2.69. 470 metre düz. Abartma. Geldik yavaş.
Finish'e geldik.
<laughs>
O ne lan?
Dıdın. Aa, şeye geldik. 1 kilo öttü herhalde. Bitti. Başladığımız noktaya geldik ya. Kaçırdılar mı bizimkileri?
Evet arkadaşlar, Hasan ve Kerem az evvel çıktılar. Hayali rotayı yaptılar. Yol notunu hazırladılar. Geldiler. Kerem'le startımızı aldık. Bitirdik. Hasan zaten şimdi kamerada olduğu için göremiyorsunuz. Arabamızda çok ufak tefek eksiklikler gördük. Hemen hafta içi müdahalesini yapıyoruz.
Ama minik şeyler, bir günde halledilebilecek şeyler.
Tabii çok, çok ufak dokunuşlar. Biraz da bugün sıkıştırdık yani sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştırdık. İnkar görüntülerinden ne kadar belli olur bilmiyorum ama işte onları izleteceğiz bakalım.
Yani çok da bir sıkıntı görmedik.
Evet, çok çok ufak frenlerde bir şeyimiz var. Onu da söyleyelim yani ne olduğunu merak uyandırmasın. Frenlerde bir sıkıntımız var. Onu halledeceğiz. Ondan sonra yarışa hazır ve nazır bir şekilde.
Daha çok bugün bir de arabanın sıkıntıları üzerine değil de etap içindeki uyumumuz üzerine çalıştık.
Aynen. Zaten onu söylemiştik.
Onu da güzel oturttuk gibi.
Yani çok kısa bir antrenman oldu da ama uyumlu gittik sonuçta.
Yani tabii. Uyumlu gittik. Neredeyse yani Transanatolia için veya 20 kilometrelik bir etap için çok komik rakamlar. 50 metre falan bir hatayla bitirdik. Yani bu eğer böyle olursa çok iddialıyız. <laughs> Podyumdayız diye şu andan şey yapabiliriz yani. İlan edebiliriz kendimizi. Tabii işin şakası bir yana güzel
Ayağınızı denk alın.
Şakası bir yana, evet.
kuvvetli rakiplerimiz var. Adil bir yarış olsun, güzel bir yarış olsun.
Biz işin eğlencesindeyiz diyelim kısaca.
Biz tabii işin eğlencesindeyiz.
Kazasız belasız.
Kazasız belasız bitirelim, gelelim. Sonrasında Allah büyük. Ralliye mi gideriz, başka bir şey mi yaparız? O Allah büyük. Yani çünkü ben geçen sene de yarıştım ama farklı bir kopilotla yarışmıştım. Bu sene Kerem'le başladık. Yani şu an işin açığı hani kendisi burada diye söylemiyorum. Kendi şu anda benim izlenimim %90 bayağı yani şeyiz. Çok ufak tefek şeyler vardı. Çok basit problemler. Arabada olsun, birbirimize uyarılarımız olsun. Onu da bitirdiğimiz andan itibaren artık dediğim gibi hazır ve nazırız. Biz bu işi iddialı bir şekilde kapatacağız arkadaşlar.
Bir de tabii şimdi burada çıkardığımız yol notu da çok amatör bir yol notu.
Tabii canım, aynen.
Onu da söylemiş olalım. Yani gayet nasıl diyeyim, normal bir organizasyonda çıkarılan yol notunun taslağının taslak halini yaptık aslında.
Tabii aynen öyle. Şöyle çünkü Trans Anatolia yetkilileri neredeyse yol notu hazırlamak için aylarca uğraşıyor.
Onun üstünden evet. Evet. Onun üstünden 3-4 defa geçiyorlar bizim yaptığımız versiyonunu.
Üzerinden 3-4 defa geçiyorlar. Kerem'in dediği gibi aylarca uğraşıyorlar. Üzerinden 4-5 sefer geçiyorlar. Artık çok ciddi yemek harcıyorlar. Biz sabah geldi. Kerem'le Hasan 1,5-2 saat içerisinde yol notunu çıkardılar. 20 kilometre. Yani yol notu çıkarmak gerçekten zahmetli. Onun da videosu var. Onu da zaten izlemiş olacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz onu da izlemiş olacaksınız. Uzun lafın kısası biz iddialı bir şekilde antrenmanımızı bitirdik. Arabamızı artık son kızağa çekiyoruz. Frenlerini kontrol ediyoruz. Geri sayımı bekliyoruz. Ondan sonrası artık evet Transanatolia'da görüşmek üzere diyoruz.
Transanatolia'da görüşmek üzere.
Videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.